Sony ve Amazon God of War dizisi için yeniden bir araya geldi. Wuchang, Çin menşeli yeni Black Myth Wukong oyunu duyurulmuş durumda. I O Interactive geliştirdiği yeni James Bond oyununa dair detayları paylaştı. Jason Schreier'ın dediğine göre Xbox çok karışık durumda. Resident Evil dokuzun gelişiyle ilgili yeni söylentiler, Splinter Cell oyunun remake'i geliştirilmeye devam ediyor. Selamlar herkese, oyun dünyasının haberlerin diğer bir bölümüne hoş geldiniz. Bu bölüm içerisindeki konumuz bayağı bir meşgul edecek aslında bizi. Çünkü God of War dizisinden yine Black Myth Wukong'dan James Bond oyununa kadar çok fazla bilgi paylaşacağım sizlere bu video içerisinde. Bu tip videolar hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı, videoyu like atmayı unutmayın bu arada. Hızlı bir şekilde de God of War dizisiyle alakalı yeni bilgilere başlayalım. Evet, geçen günlerde Deadline haberine göre dizinin showrunner'ı ve baş yapımcısı olan Rafe Judkins, Hawkeye Otsby ve Mark Fergus projeden ayrılmış durumda. Üçlü ilk sezon için birkaç senaryo yazmış durumdaymış ama yapımcılar farklı bir yaratıcı yönde farklı bir yol izlemek istiyorlarmış. Aynı zamanda Deadline'a isim vermeyen bir kaynağın belirttiğine göre de bu senaryoların Sony tarafından hem de Prime Video tarafından beğenildiğini söylemiş durumda. Yani beğenildiyse neden ayrıldı bu üçlü? Şimdi Rafe Judkins'i bilmeyenleriniz varsa şöyle özetleyebilirim. Zaman çarkının içinden geçen kişi kendisi ve God of War dizisi içerisinde kendisi baş yapımcı olmuş olsaydı mümkünatıyla God of War dizisinin içinden de geçecekti bu arada. Zaman çarkını ben kitaplarını okuyorum. Rafe Judkins'in yazdığı senaryo dizi içerisinde o kadar kötü ki farklı bir şekilde adlandırmak istiyorum. Terbiyem el vermiyor burada. Onun için Rafe Judkins'in bu konuda ekibiyle beraber ayrılması çok iyi haber God of War dizisi için. Ekstra da şunu söylemek istiyorum. Bakın, normalde bir dizi yapılacağı zaman birisiyle anlaşılıyor ve o dizi işte yapımcının artık kaderine bağlı. Yani yapımcı nasıl yapmak istiyorsa o şekilde yansıtıyor ve genelde bu tip ayrılıklarla dizinin yapılması konusunda veya yapımına başlandığı zaman içerisinde olursa pek de güzel karşılanmıyor ama burada ayrılan kişi Rafe Judkins ve ekibi ise mutlaka güzel bir şey olmuştur bu arada. Ha, Rafe Judkins bu arada dediğim gibi senaryoların içerisinden geçiyor ama burada yazdığı şeyin farklı olduğunu dile getirmem gerekiyor. İlla ki böyledir. Bunları da Sony ve Prime Game beğenmiş ama yine de bu üçü beğenmesine rağmen ayrılmışlar. Arada farklı bir şey arıyorum. Burada farklı bir şey olabilir. Şimdi God of War dizisiyle alakalı mutlaka başarılı olması gerekiyor bu arada. Mutlaka güzel bir şey olması gerekiyor. Bunu dile getirmek gerekiyor ama Rafe Judkins'in olduğu bir senaryo içerisinde, bir yapımcı rolü içerisinde bu başarı olamazdı. Güzel de karar verilmiş durumda. Şimdi diğer haberimiz Wuchang'e geçelim. Evet, dün akşam saatlerinde PlayStation Wuchang'i duyurmuş durumda. Çin menşeli yeni bir konsol ve bilgisayar aksiyon oyunu olarak dikkat çekiyor kendileri ve Wukong'un ardından gelen en büyük yapımlardan biri olarak görülüyor. üç yıl önce aslında gameplay görüntüleri paylaşılmıştı oyunla alakalı. Pek beğeni sahibi olmamıştı ama dün akşam saatlerine gelen duyuruyla birlikte oyunla alakalı bayağı bir şeyin değiştiğini görüyoruz. Aynı Black Myth Wukong'un kaç sene öncesinden duyurulmasına benziyor bu ve Black Myth Wukong işte kaç sene önce duyuruldu, işte birkaç tane test görüntüleri ortaya çıktı ve sızdırıldı. İnsanlar da bunu beğenmişti.
Bir nevi Wuchang'de de aynısı olduğunu söyleyebiliriz. Yani beğenilme durumu olmuyor ama biraz daha böyle potansiyel var gibi o zaman bizlere aktarılıyor. Oyunun yapımcıları da biraz üç yıl içerisinde oyunun üstüne düşmüşler ve grafik kalitesi, gameplay kalitesi ve story kalitesi içerisinde büyük bir aşama kat ettikleri yine dile getiriliyor. Phantom Blade Zero ile birlikte bu iki oyun dünya çapında büyük yankı uyandırabilir deniyor ve beklenen yüksek profil için yapımları bir blockbuster arasında yer alıyor deniyor. Yani ne demek isteniyor biliyor musunuz? İlerleyen zamanlarda Avrupa ve Amerika medyası oyunlar woke mu değil mi diye tartışırken ve oyunların içerisinde olmaması gereken şeyleri eklerken Çin arkadan geliyor demek oluyor. Çin arkadan geliyor ve oyunlarını güzel yapıyor. Sadece oyundaki vermek istediği hikayeye odaklanıyor ve hikayesini o şekilde bitiriyor. Aynı zamanda güzel ve kaliteli bir gameplay sunmaya çalışıyor. Bundan dolayı da insanlar Çin oyunlarına daha fazla talepte bulunabilir. Hem Steam'de çıkacağı için oyun hem de PlayStation'da çıkacağı için daha fazla oyuncuya ulaşabilir ve bu yapım ya da bu yapımlar blockbuster olabilir demek istiyor. Yani bir klasik arasına gelebilir demek istiyor. Black Myth Wukong blockbuster olmuş durumda. Bayağı da kopya satmış durumda kendisi ve potansiyelin aynısı Wuchang için de gösterilmiş durumda. Bunu da söylemek gerekiyor. Yani iddialı bir grup, iddialı bir oyun globalde bayağı bir yankı getirebilir. Şimdi yeni James Bond oyunuyla alakalı bilgilere geçelim. Yapımcı I O Interactive geliştirme süreciyle alakalı yeni bilgiler paylaşmış durumdalar. Dediklerine göre geliştirme süreci oldukça iyi ilerliyormuş. Oyun birebir film uyarlaması olmayacakmış ama yeni bir Bond karakterine odaklanacakmış ve Bond'un ana hikayesini, köken hikayesini anlatacakmış. Ve yapımcı firma oyunla alakalı şöyle bir açıklama yapmış durumda. Son Bond oyunu üzerinden on on beş yıl geçti. Hitman serisinin başarısı sayesinde I P sahiplerini projeye ikna edebildik ve oyunun başarılı olmasını umuyoruz. Çünkü bu oyunu bir üçleme haline getirmek istiyoruz demiş durumda. Açıklama samimi bu arada. Yakın zamanda da oyun hakkında daha fazla bilgi paylaşacaklarını da açıklamış durumlar. Yaklaşık birkaç yıl önce duyurulmuştu bu oyunun yapılmaya başlandı. Hitman serisini pek takip etmiyorum ama Hitman serisinin güzel olduğunu biliyorum. İnsanlar bayağı beğenmiş. Eğer Hitman kalitesinde ve James Bond'un hikayesini güzel aktaracak bir yapım olursa kesinlikle şans vermek gerekiyor burada. Özellikle yeni bir Bond'a odaklanacak olması en azından hikayeye bu oyunla gelecek olan insanlar için de zorluk yaratmayacaktır diye düşünüyorum. Bond oyunu hakkında da bilgilerimiz bu şekilde aslında bayağı bir umut taşıyor aslında. Şimdi Xbox'a da geçelim burada. Jason Schreier yakın zamanda bir YouTube videosu içerisinde şöyle bir tabir kullandı Xbox'la alakalı. Direkt kendi cümlelerini sizlere aktaracağım. Xbox şu anda tam bir karmaşa içinde. Sanki planları her yıl değişiyor. Şu an tekrar tekrar konsol duyurusu yapmaktan bahsediyorlar ama kim bilir. Bir yıl önce Indiana Jones'un asla PlayStation'a gelmeyeceğini söylüyorlardı ama şu an her ay fikirlerini değiştiriyorlar. Orada tam bir felaket var ve bu gerçekten çok üzücü demiş durumda. İlginç bu arada çünkü Xbox'ın altı yedi aydır bir konsol duyurmaya çalıştığını biliyoruz ve Gamescom'da aslında bir nevi bunun üstü kapalı bahsetmişlerdi ama Gamescom'da da duyurmamışlardı. Olan ne olmuştu biliyor musunuz? Gamescom'da Indiana Jones oyunun çıkış tarihi duyurulmuştu. dokuz Aralık olması lazım. Yanlış hatırlıyor olabilirim burada Aralık'ta ama tam tarihini hatırlamıyorum. Aynı zamanda Xbox oyunun PlayStation'a geleceğini de doğrulamış durumda. Yani ilkbahar aylarında yaptıkları duyuru içerisinde oyun PlayStation'a da geliyor. Yani işte anlamıyorum. Rakibinin konsoluna kendi oyununu çıkartıyorsun kısa bir süre içerisinde. PlayStation bile, yani rakip olarak da bilgisayar görmemek gerekiyor burada ama bilgisayara bile oyunlarını kaç yıl sonra çıkardı. Yani eski oyun kötü oyun ya da yeni oyun demedi burada ve biraz daha diretti. Xbox'ın burada demek ki bayağı bir az kar elde ettiğini, özellikle bazı Game Pass oyunlarının tam başarıya ulaşmamasından sonra ve ilk günde Game Pass'e gelmesinden sonra bir tam kopya satın almakla Game Pass satın almak arasında fark var ve bundan dolayı da aslında kar elde edemiyor olabilirler ki Call of Duty oyunlarını da bundan dolayı yani ilk gün tabii getirecekler ama üst versiyonları, yani Game Pass'in üst versiyonlarına getireceklerini söylemişlerdi e, Game Pass konusunda ve görüyoruz şu an bayağı bir sıkıntı yaşadıklarını yine öğrenmiş durumdayız. Şimdi Horizon'la alakalı da birkaç bilgi vermiştim ama geçenki video içerisinde sizlere bunu aktarmıştım. Horizon Online'a geleceğini doğrulamış durumda ve bir sonraki Horizon oyunu için bayağı bir süre beklememiz gerektiğini söylüyor kendileri. Aynı zamanda PlayStation'ın canlı hizmet girişimi, yani online oyunlara yaptığı yatırımın şaka olmadığını ve herkes tarafından bilindiğini söylemiş durumda. Yani Horizon'ın iptal edilmeyen online oyunu Concord gibi başarısız çıkış yaparsa ilerleyen zamanlarda PlayStation'ın yine yatırım yaptığı bazı online projelerin rafa kalkabileceği söyleniyor ama bu konuyla alakalı çok fazla soru işareti var. Bundan dolayı da ve bunun üzerine çalışan çok fazla insan olduğu için ekstra fazla detay vermek istemiyor projenin hassasiyeti yüzünden. İlginç. Hala bu yolda geliyorlar, evet. Online oyun projeleri bitmedi mi ya? Neden online oyun yapıyorsun diye PlayStation'a bir sormak gerekiyor. Çünkü PlayStation online oyun yapan bir firma değil. Yapsa bile bunu hikayeli oyun üzerinden yapıyor ve geçenki videolarım içerisinde size söylemişim ama hikayeli bir oyunun online oyununu yapmak farklı bir şey. Online bir oyuna ekstra hikaye ekleyip onu hikayeli bir şekilde ya da farklı mekaniklere büründürerek çıkarmak farklı bir şey. Bundan dolayı PlayStation ya oyun çıkarma mentalitesini değiştirecek ya da direkt olarak her şeyi hikayeli oyundaki mekaniklere göre yapacak ki o da aslında bir nevi hikayeli oyunun online versiyonu olmuş durumda ve insanlar da bunu sevmiyor. Şimdi Resident Evil dokuz ile alakalı da yeni gelişmelerimiz var. Onları aktarayım size ve oyun dünyasının haberleri de kapatalım bu haftalık. Resident Evil dokuzun gelişiyle alakalı yeni söylentiler ortaya çıkmış durumda. Metacritic üzerinde oyunun inceleme sayfasının açılması bu iddiaları daha da güçlendiriyor. Geçtiğimiz aylarda oyunun geliştirildiğine dair birkaç sızıntı ortaya çıkmıştı ve bu yeni gelişme oyunun yakın zamanda resmi bir şekilde duyurulabileceği beklentisini arttırıyor. Resident Evil ile alakalı içeriklerde, bilgilerde bunlar da zaten Lunatic Ignus'ta bayağıdır da kendileri doğru bilgiler söyleniyor bir sayfadır. Bu konuyla alakalı bilgi paylaşmıştı. Paylaştığı bilgi içerisinde de Resident Evil dokuzun geliştirildiğini ve iki bin yirmi beşe geçilmeden bu oyunun duyurulabileceğini söylemiş durumdaydı. Bakalım zaman bize ne gösterecek. Şimdi Insider Gaming'in elde ettiği yeni bilgilere gelelim burası Splinter Cell oyunuyla alakalı, yani remake ile alakalı. Şimdi bu oyunun baştan hala geliştireceğini Insider Gaming doğruluyor ve oyunun geliştirme kod adı North'muş. Kaynaklar oyunun Snowdrop Engine ile yapıldığını doğrulamış durumda. Daha önceki oyunlar, yani daha önceki Splinter Cell oyunları Unreal iki ve iki buçuk motorlarını ele alıyordu ve bu kaynaklar aynı zamanda oyunun iki bin yirmi altı yılında çıkabileceğini belirtmiş durumda ama bu tarihin kesin olmadığını da vurguladılar. Splinter Cell oyunuyla alakalı bilgiler aslında uzun süredir beklediğimiz bilgilerdi. Oyunun geliştirme aşaması konusunda çok fazla farklı bilgi paylaşıyor. Insider Gaming Ubisoft'la alakalı haşır neşir diyebiliriz aslında. Kaynakları bayağı bir doğrudur ve eğer böyle bir şey diyorsa remake oyunuyla alakalı kesinlikle gelişmeler olmuştur ve ilerleyen zamanlarda gelecektir. Sizlere oyun dünyasına bu hafta aktarabileceğim bilgiler de aynı zamanda bu kadardı. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.